Kayboldu mu kılçık komutanım?
Kaybol.
Ben onun gittiği yeri biliyorum komutanım. Her hayvanın bir ini vardır.
Celil. Sakın öldürme. Hesap vermeli. Celil. Celil duydun mu beni? Yürüyün.
Uzman.
Kordon?
Sana getirdim uzman. Ölçülerine göre özel yapıldı. Meşeden.
Manyaksın sen. Bırak beni.
Kes lan.
Kordon. Kordon. Kordon ne yapıyorsun? Manyak mısın nesin bir adam? Bıraksana beni. Kordon. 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 Kordon ne yapıyorsun? Yapma Kordon. Yalvarırım yapma Kordon. Kordon çıkar beni buradan.
Sen esas Allah'a yalvar, günahlarını affetsin. Şerefsiz.
Kordon. Kordon çıkar beni Kordon.
Ulan şu üç kuruşluk dünya menfaatine şehitleri alet etmek nasıl bir iştir lan it!
Kordon. Kordon çıkar beni. Kordon. Kordon. Kordon çıkar beni. Kordon. Kordon çıkar beni Kordon. Kordon. Kordon çıkar beni Kordon.
Celil ne yaptın sen?
Cezasını kestim komutanım. Suçu da burada yazıyor.
Kordon! Kordon yalvarırım çıkar beni buradan! Yardım edin! Yardım edin!
Söndürün şu tabutu.
Kordon! Kordon! Kordon çıkar beni buradan! Yanıyorum!
Ah!
Yanıyorum!
Sağır mısınız oğlum? Söndürsenize.
Aa, yardım edin! Çıkarın beni buradan! Aa, çıkar, çıkarın beni! Çıkarın beni buradan! Kordon!
Komutanım, yanlış yapıyorsun.
Çıkarın! Çıkarın beni!
Albay tanırım, iyi çocuktur diyecekler.
Aa, çıkarın! Çıkarın çabuk!
Ardından da bu haini serbest bırakacaklardır.
Çabuk! Çabuk!
Bu hikayeyi bilmiyor olamazsınız.
Benim görevim suçlulara cezasını vermek değil.
Kordon!
Onları adalete teslim etmektir Celil.
O zaman bu hain cezasız kalacak komutanım, göreceksiniz. Artık hesabım albayla olacak komutanım.
Çabuk!
Celil, tek başınasın. Kuvvetlerin eşit olmadığı savaşta gözü karalık kuru kahramanlıktır.
Kordon! Öldürüyordu. Kordon beni öldürüyordu.
Seni teröristlerle işbirliği yaparak uyuşturucu kaçırmaktan tutukluyorum uzman.